Arkadaşlar merhaba. Bugün Esen bize arabayı tanıtacak. Onun e, dördüncü dersi.
Dördüncü.
E, şimdi sanki sınavdaymış gibi kaputu açmanı isteyeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Açalım kaputumuzu. Evet, içeride bir mandal var. O mandalı çekti. Mutlaka kapımızı kapatıyoruz. Arkadan gelenler olabilir.
Şurada da bir mandal olacaktı.
Aynen. Evet.
Sağ baştan başlıyorum. Sigorta kutusu, akü, e, hava filtresi, radyatör kapağı, hidrolik. Burası radyatör.
Çok güzel.
Motor yağ çubuğu, motor, motor yağı kapağı, cam suyu.
Bir de motor soğutma suyumuz var.
Bir de motor soğutma suyumuz nerede? Şurada.
Evet.
<laughs> Gördüm.
Ona antifriz de diyebiliriz.
Antifriz de diyebiliyoruz.
Güzel. Kapatalım. Çok güzel.
Şöyle bir on beş santim yukarıdan.
Evet. Çok güzel. Şimdi